Öbür 15 tane miydi öbürsü? 16 mıydı?
16. Bu demir mi bizim sorumuz abi?
Son demir bu ya.
Ha?
Bu ya.
Bir de 37 var. Baştakinden sonra 7 tane. İlk başta 10 santim var.
Tamam, 10 santim var.
Ondan sonra 7 tane oldu.
İlk başta 10 santim yok.
Tamam, yaptı onu.
İşte bak bir tane mi var? 3 tane değil mi?
Kocaeli'nin turizm cenneti Kartepe'de Derbent'le Kuzuyayla'yı teleferikle havadan birleştiriyoruz. Yaz-kış teleferik projesi Kocaeli ve Kartepe'yi turizmin yeni cazibe merkezi yapacak, sektörde zirveye taşıyacak. Teleferiğimiz Derbent'le Kuzuyayla'ya kurulacak iki istasyon arasında yol alacak.
Yerden 1421 metre yüksekliğe çıkarken size İzmit Körfezi ve Sapanca Gölü manzarası eşlik edecek. Yaklaşık 5 kilometrelik hat boyunca saatte 1500 kişi taşınacak. Hat boyunca 10 kişi kapasiteli 73 kabin çalışacak. Üstelik zirveye giden bu yolculuk sadece 14 dakika sürecek.